Merhaba, ben Can Usta. Yaklaşık 15 senedir freelance olarak internet sitelerinin tasarım ve uygulamalarını yapıyorum. Yaklaşık 2 senedir Collective House adında bir ortak çalışma alanında çalışıyorum. Burada bir masam var. Şu anda internet sitesini yapıyor olduğum başka bir ortak çalışma alanı olan eski adıyla Atölye İstanbul, yeni adıyla Atölye. Zaman zaman orada da çalışıyorum.
Bu event menü.
Event menüden
Burada
Sabah küçük bir resim yaptım. Şöyle bir set var yanımda taşıdığım. Bu sabah Bertrand Russell'ı yaptım. Bugün üzerine çalışıyor olduğum iki tane internet sitesi var. Bunlar üzerine çalışacağım. Bir tanesi az önce bahsettiğim Atölyenin internet sitesi. Bir de Pınar Viola ikilisinin sanatçılarının internet sitesini yapıyorum. İkisi de yeni başladı ve ikisinin de şu anda bilgi mimarisi aşamasındayım. Bu internet sitelerindeki hangi sayfalar olacağı ve sayfalarda ne tür içeriklerin olacağı. Örneğin bir ana sayfa olacak. Ana sayfada tasarımı değil ama bir fotoğraf mı olacak? Olacaksa neyin fotoğrafı olacak? Bir yazı mı olacak? Olacaksa hangi boyutta olacak? Hangi alt sayfalar olacak ve bu alt sayfalarda ne tür yazılar, ne tür resimler, ne tür linkler, ne tür formlar olacağını dökümünü yaptığım bir mock-up üzerine çalışıyorum. Ana sayfa, ana sayfada neler olacağı. Aşağı indiğimizde böyle bir sayfa var. Bu sayfada neler olacak? Gördüğünüz gibi metinler lorem ipsum. Sol tarafta bilgisayarda nasıl gözükeceği, sağ tarafta nasıl, telefonda nasıl gözükeceğini görüyoruz. Öncelikle bu mock-up üzerinde her şeye karar verip içeriklerin ne olduğunu anlıyoruz. Mockup aşamasını bitirdikten sonra, yani bir PDF üzerinde hangi sayfada ne tür içerikler gelecek, bunda hemfikir olduktan sonra tasarım aşamasına geçiyorum. Tasarım aşamasında Photoshop kullanıyorum. Bütün sayfaların genellikle 3 tane farklı yaklaşımda tasarımını yapıyorum ve müşteriyle beraber bunlar üzerinde düşünüyoruz. Genellikle bir tanesine karar verip ondan ilerliyoruz. Ve tasarım finalize olduktan sonra, yani her sayfanın nasıl gözükeceği konusunda hemfikir olunduktan sonra yazılım aşamasına geçiyorum. Yazılım aşaması internet sitelerinin türlerine göre çok değişiyor. Bu sene 12 tane internet sitesinin tasarımını yapmışım. 13'te internet sitesinin kodlamasını yapmışım. 5 tane logo, bir de illüstrasyon yapmışım. Genellikle çalışma, iş hayatım bu şekilde oluyor. Aynı zamanda swing dansçısıyım, swing eğitmeniyim. Genellikle haftanın 5 akşamı gündüz çalıştıktan sonra akşam ya ders, ya pratik, ya partide vakit geçiriyorum. Bu akşam da bir yılbaşı partisi için, partisinde gösteri yapmamız için davet edildik. Saat 8'de oraya gideceğiz.
Ben şu taraftan çıkacağım.
Saat 9'da stüdyoya gideceğiz. Dans stüdyosuna, orada ders vereceğiz. Swing İstanbul'un girişindeki bu afişi de ben yapmıştım.
Evet. Bir daha yapalım. 5, 6, 7, 8. Rock, step. Sol ileri, sağ ileri, sol ileri, sağ ileri, sağ ileri, sağ.
10.30'da da parti başlayacak. Sonra da partide dans edeceğiz. Beni öneren Doğan Berk ve Yeşim ikilisine çok teşekkür ederim. Onların da internet sitesini yapmıştık. Çok güzel bir internet sitesi olmuştu. Hem işleri çok güzel hem internet sitesi güzel oldu. Bence onu da bir ziyaret edin. Ondan sonra Paraşüt'ün kurucularından ve tasarımcı arkadaşım Fahri Özkaramanlı'yı görmekten mutluluk duyarım. Güle güle.